Merhaba arkadaşlar. Gezgin Yılmaz kanalıma hoş geldiniz. Gurme lezzetlerde bugün ıspanak kavurması var. Ispanak kavurmasını değişik bir şekliyle yapmak istiyoruz. Taze soğan ve ıspanak. Ispanağı büyük parçalara bölüp taze soğan da aynı şekilde tavaya koyacağız. Bu kavrulmaya başladığında üzerine yumurta çakıp kaşar rendeleyeceğiz. Ispanağımızın içine taze soğan, yumurta ve kaşar rendeledik. Pişirdik. Ispanaklı, kaşarlı, yumurtalı olmuş oldu. Yanında da bu şekilde güveç yoğurdumuz var. Afiyet olsun.